Bugün 25 Ağustos Pazartesi, Balıkesir'den haberlerle sizlerleyiz. Balıkesir genelinde Balya, Dursunbey, Marmara Adası, Sındırgı, İvrindi, Altıeylül ve Edremit ilçelerinde çıkan toplam 7 farklı yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle kontrol altına alındı. Balıkesir'in Edremit ilçesinde düzenlenen uyuşturucu operasyonlarında 1 kilo 64 gram esrar, 201,55 gram kokain, 600 gram skunk, 37 adet sentetik ecza hapı ve 1,10 gram tütünle karışık esrar ele geçirildi. Balıkesir'in Gönen ilçesinde meydana gelen motosiklet kazasında D200 karayolu üzerinde bir tabelaya çarpan motosikletin sürücüsü hayatını kaybetti. Yanındaki yolcu ise yaralandı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Balıkesir'in Edremit ilçesinde sahte zeytinyağı üretimi yapılan depoya düzenlenen operasyonda 15.365 litre taklit ve tağşiş zeytinyağı ele geçirilirken 3 şüpheli hakkında adli işlem başlatıldı. Balıkesir'in en önemli su kaynaklarından İkizce Tepeler Barajı'nda doluluk oranı %16,23'e düşerken uzmanlar hem içme suyu hem de tarımsal sulama için tasarruf çağrısı yaptı. Balıkesir'in Bandırma ilçesi Aksakal Bozbayırı mevkisinde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu otomobil yoldan çıkarak kaza yaptı. Bugünkü haber turumuzun sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.